Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Minecraft Five Nights at Freddy's modunu inceleme yapıyoruz. Ben hiç Minecraft videosu çekmedim, yani şu an kanalımda hiç Minecraft videosu çekmedim. Bugün Minecraft mod tanıtımıyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım arkadaşlar. Envantere geliyorum. Envanterde şimdi şurada. Durun, öncelikle şurada blok var. İki tane, iki tür değişik blok var. Burada değişik bloklar var. Şimdi bakalım bunlara. Five Nights at Freddy's'ten klasik bloklar, yani kullanılan klasik bloklar falan işte. Şimdi yumurtaları geçelim. Şimdi burada yumurtalar. Şuradan başlayalım bence. Bazıları eşya, onları göstereceğim. Sıkıntı değil. Önce şuradan başlıyormuşuz. Yok, bunlar da. Ha, bunlar da söylüyormuş falan. Bunları da alalım, ne olur olmaz. Şunu da alalım. Bunları alıyorum ben. Aynen. Buraya kadar geldik. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Koydum ve Shadow Freddy herhalde bu. Shadow Freddy. Sessiz. Shadow Freddy burada. Kafası büyüyor mu ya bunun? Neyse. Bu Toy Freddy. Spawn Toy Freddy. Yani Toy Freddy klasik bildiğimiz Toy Freddy bu. Gözleri bize bakıyor. Withered Chica. Withered Chica'yı buraya koyacağım. Size bu değişik, ondan yani koydum. Şöyle bakayım. Bana dön, bana bana. Ya oraya değil, bana bana. Ha. Gözü pörtlek. Arkadaşlar, gözleri pörtlek. William Afton. Aynen. Hikayemizin en büyük katili William Afton var arkadaşlar. <laughs> William Afton çocuk. Neyse. Burada Mr. Hippo var. Bunu tanırsınız. Yani doğrusu bilenler tanır. Yani FNAF 6'dan, FNAF 6 Pizzeria Simulator'dan. Twisted Bonnie, aynen. Bu çok iyi abi ya. Şuna bakın arkadaşlar. Ama yani biraz da şey kötü ya. Şuna bakın arkadaşlar. Böyle bir animatronik mi olur? Yani FNAF iyice abarttı ya. Glitch Trap. Glitch Trap da aynı Springtrap'ın çakması gibi bir şey işte. Chica. Chica'yı da koyalım buraya. Chica'ymış. Let's eat yazıyor. Şöyle biraz uzaklaşalım. Orada kalabalıklaştı. Uzaklaşalım. Elimizdeki Funtime Freddy. Wow, bonbonu var elinde yine. Bonbonlu. Pörtlek gözlü bonbon. İkiniz de pörtlek gözlüsünüz. Sen biraz yani kaşlarından pörtlek gözlü değilsin. Envantere gelelim. Burada en son kaldığımız yerden şuradan devam edelim. Neler olduğunu bilmiyorum. Masa falan var da. Onları da aldım. Hadi bakalım.
Tamam. Burada Springtrap var. Yine hikayemizin klasik olanı. Oy, maskeyi mi açtı la o? Harbiden maskesini açtı. Bonnie bu. Bonnie çok tatlı görünüyor. Yani çok kişiye korkunç gelebilir ama bana göre çok tatlı bence. Yani gayet iyi. Withered Bonnie. Bu işte biraz korkunç. Withered Bonnie FNAF 2'den tanıyanlar tanır. Burada Withered Bonnie kolu kopuk. Yani. Burada masa var. FNAF 1'de klasik olan masalardan biri işte. Müzik ben. Müzik man, müzik ben, müzik man ne ya? Müzik man, müzik adam. Uf, Molten Freddy. İşte en sevdiğim FNAF 6'daki en sevdiğim karakter arkadaşlar ya. Foxy Dance. <laughs> Foxy Dance var ya. Foxy dans ediyor. Oy, Freddy'nin 3 mini. 3 tane değil ama ben 3 tane koydum işte. Foxy çok <laughs> komik dans ediyorsun ya sen. Sen dans etme kardeşim. Sen adamların yanında da böyle yapıyorsun. Fredbear. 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 Golden Freddy. Golden Freddy. Evet, bitti. Yumurtalar bitti. Fredbear'dan aynen, kapı var. Güvenlik kapısı. Resimlerden anlarsınız. Bu modu ben ayarlı şeylerden buldum. Bir yerlerden buldum işte modu. İki tane koysak aynı yani FNAF'ın kapılarına benzer ama aynı anda koyulmadınız, neden? Koyulmuyor, neyse boş ver. Rockstar Freddy. Evet, yine FNAF 6'dan çok FNAF 6 karakteri var. Dans şarkı mı ya? Şarkı söyleyiş hali herhalde. Phantom Freddy. Phantom Freddy. Bacağı kopuk klasik. Yine. Buba. Buba'yı tanımıyorum. Bu kim lan? Bubba. Bubba'ymış ismi. Arkasında oyuncak bir bebek gibisin. Beady Bob. Beady Bob'ları tanırsanız FNAF 5 Sister Location. FNAF videolarda gelir. Beady Bob. İki tane Beady Bob. Güzel. White Rabbit. Beyaz tavşan. Beyaz tavşanmış bu. Shadow Bonnie ile kıyaslayabiliriz bence. Spawn Endo 0, Endo 01. Endo. Abi yine mi bu beyaz? Bu beyazın hikayesini bilenler varsa bize anlatın ya. Ben anlamıyorum buna. White yani beyazlar. Funtime Foxy. Funtime Foxy yine şey işte ya abimiz. Evet, burada Lemonade Clown, bunu tanıyorum. Bu FNAF 6'da bir oyuncak diye biliyorum. Ama siz biliyorsanız daha iyisini siz yorumlarda yazın.
Nerede kaldım ben ya? Bir yerde kaldıydım diye hatırlıyorum. Aynen. Buradan devam ediyorum. İsimlerini görebiliyorsanız siz söylersiniz. Ben görmüyorum şu an. İsimleri görmeden yapıyorum. Nightmare Freddy. Nightmare Freddy ve 3 salağı. <laughs> Yani ayıp olmasın da. Yani gerçekten videolarda küfür etmek istemiyorum. Etmem de zaten. Evet. Burada Phantom Puppet. Burada yine böyle Phantom Puppet var. Ben buradan da bir uzaklaşmak istiyorum çünkü çok oldular. Bir sürü yumurta var arkadaşlar ya sayabileceğimiz. Ama belki yetmezse bir sonraki bölüm 2 çekerim bunu. Kaldığımız yerden devam ederiz. Golden Freddy var. Jump Stand. Bu ne? Ha, anladım. Arcade. Arcade'ler var. Nightmare Marionette. Aynen. Uy, çok güzel. Lefty. İşte en sevdiğim hikayenin en sevdiği karakterim. Yani Puppet'ı pek sevmiyorum ama Lefty kostümüyle bence biraz daha iyi olmuş. Balloon Boy. Nightmare Balloon Boy'muş. Nightmare Balloon Boy vur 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 vur. Konuşuyor konuşuyor. Toy Bonnie. Evet, Toy Bonnie de yine aynı Bonnie. Bonnie gitme Bonnie. Burada kal. Şimdi yine bakalım burada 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 nerede kaldık ya? Unutuyorum arkadaşlar. Buraları, bunları alıyorum hep, alıyorum hepsine. Acaba Scooper var mıdır? Bu kapıyı aldık. Scooper aleti varsa çok iyi olur. Nightmare. Nightmare çok büyük ama ya. Uf abi. Ya şu Mario, Nightmare Marionette'den de büyüksen ya ne diyeyim ben sana ya. Vurayım bir tane. Vurdum. Freddy, Freddy. Freddy, abi Freddy, ben bu FNAF 1 karakterlerini çok seviyorum. Gerçekten yani. Düzenliler. Nightmare Bonnie. Şuna bak. Şuna bak ya. Bu nasıl bir şey? O da blok mu uçuyor? Ha, pardon, elimdeki yumurtanın şeyiymiş. O da blok uçuyor sanırım. Foxy kafası. Foxy kafası. Kullan mı? Kullanılıyor mu ya? Dur. Ha, kullan dedim. Niye kullanılıyor acaba bu? Onu da anlamadım. Chica Head. Chica'nın da kafası var bir sürü. Ballora. Ballora da yine Sister Location'dan klasik klasik karakterlerden. Döne döne mi uçuyor? Aynen. Booze Freddy. Yo. Bunu FNAF AR'den bilen bilir. FNAF AR'deki skinlerden biri. Phantom Mangle. Of, ben bunu görmedim. Yani şuraları yeşil değil diye biliyorum. Ben buraları gri diye biliyorum ama yine de o doğru bilen yapmış. Ennard. Ennard. Ennard bu arada Molten Freddy. Yani altına bakarsanız benziyor yani. Evet.
Hemen hemen hemen. Belki bu videoya da bu yumurtaları bitirebilirim ama yani pek emin değilim. Bitirir miyim, bitirmez miyim yeterse. Nerede kaldık? Şurada. Devam edelim bakalım. Şura, şura. Uzaklaşmak istiyorum. Jeko Chica. Jeko Chica. Aa, hiç görmedim. Ben bunu hiç görmedim bu arada. Agent, bu ne lan? Scooper aleti. Abi Scooper aleti var. Bir saniye. Scooper var. Hadi ya. Ballbit. Bunu kullanamıyorum ben. Kullan diyor. Kullansam. Bu kullanılmıyor ya. Nightmare Chica. Evet, yine elinde kekleri. Ağzı berbat zaten. Mangle. Mangle FNAF 2'den tanıdığımız eli var burada. Yürüyüşü çok komik değil mi ya? Springtrap mı yine ya? Ha, bu şey Scrap şey ya. Unuttum ama ya. Ben buna Tezek Truck diyeyim en iyisi. Foxy. Foxy. Çok seviyorum ama ben birinci karakterleri seviyorum ya, birinci bölümü. Rockstar Bonnie. Evet, bunun sesi kötü biraz ya. Bonnie Head. Bonnie kafası. Evet, Bonnie kafa var. Head'ler var yani. Allah. Az kalsın yanlış şeylere tıklıyordum. Burada aynen. Buradan devam edelim. Bakalım bakalım. Aynen, tanımadığımız bir şey de var. Aynen. Şuraya gelip ruh, Ghost var. 3 tane Ghost, bir sürü Ghost olması lazım. Hadi William Afton'u yerim, William Afton. William Afton birkaç ötede. Nightmare Fredbear. Fredbear bana sarıl. Sarıl bana sarıl. Karnında aynı baby gibi şey var işte. Ağzı. Puppet. Puppet'ın kafası biraz big olmamış mı? <laughs> Büyük. Büyük kafa Puppet. Wood table. Wood table. Wood'un ne olduğunu bilmiyorum ama table olduğu, masa olduğundan eminim. Burada desk. Spawn desk. Desk. Bura ne olduğunu bilmiyorum. Five Nights at Freddy's'teki güvenlik odası. Onu biliyorum da ama yani İngilizcesi Türkçesini bilmiyorum. Bu ne abi? Freddy FNAF 3'te şey vardı. Kenny Cadet. Evet, güzel. O FNAF 6'da bana en çok para veren işte buydu. Nightmare Foxy, Nightmare Foxy, Nightmare Foxy.
Devam edelim, devam edelim. Allah'ım oyundan attı ben sizin ya. Neyse evet arkadaşlar, geri döndüm, daha yeni oyundan attı. Herhalde ağır geldi. Bilmiyorum yani. Ağır gelmiş de olabilir. Kendi kaydetti. Nightmare Fox'un yerine ben bir şey koymadım mı ya? He, doğru, yeni şeyler alacaktık. O sırada oyun çöktü birden. Buradan devam ediyoruz. Bunu da alalım. Evet. Az kaldı. Fazla bir yumurta kalmadı. Phantom Chica. Yani gece pek görünmüyorsun ama. Fox'un kavuşu. Fox'un burada kavuşu var. <sighs> Arkadaşlar devam etmeyecek. En iyisi bitirelim. Bir sonraki bölüme kalsın. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Haydi eyvallah arkadaşlar.